Selam millet, Dedeli Oyunlar'da tekrar birlikteyiz. Bugünkü videomuzda Agar.io oynayacağız. Agar.io. Çıktığı günden beri fırtına gibi esen bir oyun bu. Bütün insanlar oynuyorlar, görüyorum. Hemen hemen herkes de bir kere videosunu çekti. Ben de açıkçası yani böyle çok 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 bütün herkesin videosunu çektiği oyunları çekmeyi istemiyorum ama Agar.io zevkli bir oyun ya. Ben de oynuyorum iş yerimde. Arada bir fırsat buldukça patron duymasın. <laughs> Bakalım, böyle bir video çekeyim dedim ben de. Bu arada Avrupa serverında oynuyorum. Birinci olan takımla gerçekten gurur duyuyorum. Türklere takim. Küfür anlamında yazmamıştır diye düşünüyorum. King of Power ikinci. Goral üçüncü. Kraliçe Elizabeth bana kafayı taktı ve Kraliçe Elizabeth beni yedi. Evet. Bir daha başladım oyuna. <laughs> Kraliçe Elizabeth. Pislik. Tarihte İngilizlerle hiçbir sorunumuz olmamıştır halbuki. Ne istedin benden ya? Küçücük kendi halinde bir toptum, ekrandaki pikseller kadardım neredeyse. Evet, maceramıza tekrar başladık. Biz karnı acıkmış küçük mavi yuvarlak kırmızı bir toptuk. Önümüze gelen jelibon gibi noktaları yiyerek yaşantımıza devam ediyorduk. Barack Obama! Fire, benden ne istiyorsun ya? Fire. Fire mısın, fire misin bilemedim ki. Bak terbiyesi ya. İnat etti, peşimden geliyor, hiçbir topu toplamıyor. Minik noktaları toplamayıp bana atarlanıyor. Gerçi bu oyun mantığında galiba şu anda ikiye bölünüp bir şey bizi yiyebilir. Riskli olan bir şeyin ikiye bölünüp bizim üstümüze atlaması. Queen of Power, senden nefret ediyorum. Ya Queen of Power. Ya öyle ikiye ayrılırsam ben şimdi şuradaki toplardan yiyip yanlışlıkla senden biraz daha büyürsem seni ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacağım biliyor musun seni Queen of Power? Seni yiyeceğim ha. Snoop Dogg. Snoop Dogg, ikimiz de kırmızıyız. Abi Dodge her yerde bir tane var ya. Ben şu oyunu ne zaman oynasam bir tane <laughs> Dodge etrafta koşturuyor. Mutlu suratıyla. Çin köpeği seni. Şu an için hayatımız gayet güzel. Açtığımız minik renkli topları yutarak doyuruyoruz. Ve bir sürü tombul abinin arasında dolaştığımız için şu anda biraz tedirgin hissediyorum kendimi. O büyük olanlar bize atarlanmaz diye ümit ediyorum.
İsimsiz savaşçı benim peşime düştü. Büyük kırmızı. Büyük beyaz köpek balığı gibi oldu bu. <laughs> Büyük kırmızı. Oo, ben bayağı büyümüşüm ya. Oyuna yeni başlayan tipler neredeyse sivrisinek gibi görünüyor bana. Bu kırmızı niye bana doğru atarlanıyor böyle ya? Aa, bir şey intihar etti. Adını bile okuyamadım. İntihar etti. Ağzımızın içine atladı. Pıt diye yuttuk onu. Listede adım ne zaman çıkar acaba? Listede adım çıkar mı? Ne dersiniz kardeşlerim? Oo, burası nedir böyle ya? Burayı herkes boş geçmiş. Sonsuz tane nokta oluşmuş burada. Ben de hepsini hunharca yutuyorum o noktaların. Bir süre sonra, yanlış hatırlamıyorsam bayağı oldu en son oynadığımdan beri ama bir süre sonra bu noktaları yiyerek büyüyemiyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Sadece başka oyuncuları yiyerek büyüyebiliyorduk. Ama sanırsam daha o sınıra gelmedim. Hala noktaları yiyerek büyüyebiliyorum. NASA, küçücük bir NASA ile karşılaştık. Burası galiba serbest bölge. Savaş dışı bölge. Burada kimse yok. Sakin sakin bonibonlarımızı yutarak büyümeye devam ediyoruz. Aha. Evet. Yine <laughs> orijinal isim vermiş bir vatandaşla bir an yan yana geldik. Orada bir tane garip bir ülke vardı. Ben onu tanıyamadım. TLLÖL. Oo. Oo, Rus başkanımız da buradaymış. Hebe, Labeze. Listedeki isimler çok güzel. Türklere takayım. Tanımlanamayan hücre. Oo, tanımlanamayan hücre birden aşağı gitti ya. Onu nasıl yediler, nasıl patlattılar? İki tane tanımlanamayan hücre var gerçi. Onlar birbiriyle kanka, birbirini besleye besleye geliyorlardır. Şu bonibonlardan hala büyüyor muyum? Evet, hala büyüyorum bonibonlardan. Ya bu kadar sakin, bu kadar güvenli oynayarak ilerledik. Gördüğünüz gibi değişik ülke başkanları. Bak benim hızlı olanlar, oyunu iyi bilenler, çakallar. Bonibonları bile benim önümden topluyorlar artık. Artık atarlı hamleler yapmam lazım. Parçalanarak bir şeyleri yutmam lazım.
Evet. Parçalanma tuşunun space olduğundan emin olmak için şöyle bir deneme atışı yaptım. Bu arada burada bir kaos oluştu. Keşke bu deneme atışını yapmasaydım. Ufak çaplı bir kaos oluştu burada. Ne kadar süre sonra tekrar birleşeceğim acaba? Ne kadar süre sonra özüme döneceğim çok merak ediyorum. Kendine gel dedeli. Özüne dön. Hayır, uzak dur benden. Gülen surat. Reddit. Hadi artık birleş. Tekrar büyümek istiyorum. 71 seni yutabilir miyim lütfen? İşte büyüdüm. Güzel. En azından böyle büyüyormuşuz. Bunu da görmüş olduk. Orada yukarıda bir karışıklık oldu. Şuradaki ufak kardeşimizi yutabilir miyim acaba diye düşünüyorum. Hop. Adamı yutacağım derken birisi adamın üstüne doğru intihar etti. Birisi kendini adama yutturdu. Oo, bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı. Adam <laughs> herifi biz yiyeceğiz diye ilerlerken gözümüzün önünde birbirlerini yutturuyorlar. Birbirlerine ekmek oluyorlar. Kendimize ufak bir hedef bulmamız lazım. Bu vahşi kapitalist dünyada ayakta kalabilmek için kendimizden küçük olanı yememiz lazım. Fransa. Buraya gel. Poker Face. Fransa, Poker Face. Hanginizi yiyeyim? Korkuyorum. Parçalanırsam eğer başkaları da beni yemeye çalışacak. Hop pıt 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 pıt. Poker Face beni besledi. Çok teşekkür ederim Poker Face. Çok teşekkürler Poker Face. Tam da acıdım. Ne yapsam diye düşünüyordum. Ah, oradaki I help you. I help me. Hadi I help you, help me. <laughs> Hani bana yardım edecektin? Burada bir tane Maori var. Yeni Zelanda yerlisi. Bak ya, fırsatçı Fransa. Hop, birini daha yuttuk. Evet, adımız çıktı mı? Hala listede adımız çıkmadı. Bir ucundan onunculuktan çıksaydık ya. Gerçi orada ben yazıyor. Benim işte o. Ben. <laughs> Troll Face bana yardım... Yo, Troll Face değildi bana yardım eden. Bana yardım eden başka biriydi. Ay, artık bu çok küçüklerin isimlerini de okuyamıyorum ki. Evet. Nine Gag'le DeDeliOyunlar arasında... Hayır, hayır Max, benden uzak dur. Artık senin için güzel bir lokma oldum ben. Beni yemeye çalışabilirsin. Şu iki yeşilin arasından geçerken bana garip bir saldırı yapılmasından korkuyorum. İnsanlar o yeşillere pıtır pıtır bir parçalarını atıyor. Bilmiyorum nasıl yapıyorlar ama. Oradan doğru şişerek ondan sonra gidip başka birilerini patlatıyorlar. Wong Yun. Wong Yun. O adamı kovalarsan ben de seni kovalarım.
Hayır, ikimizi birden yeme. İkimizi birden yeme. <clears throat> Latvia. Trollface. Gel sen de kanka kanka şöyle dolaşalım. Sen alttan git, ben üstten birilerini sıkıştıralım seninle. Dodge. Dodge yeni <laughs> hedefim Dodge sensin. Buraya gel. Bu Türklere takim almış başını gitmiş ya. Vallahi. Mr. Tonio. Of, bu Mr. Tonio çok kötü planlar peşinde büyük ihtimalle. Benden milim büyükse eğer. Mr. Tonio benden milim büyükse. Bana devamlı yaklaştığına göre benden büyük değil demek ki. Ben aslında şöyle bir hamle yapıp Mr. Tonio'yu yutabilirim birdenbire. Yutamıyorum galiba, aynı büyüklükteyiz Mr. Tonio ile. Hayır, aynı büyüklükte değiliz. Bak ya, pislik yapıştı bana. Ana! Adi herife bak ya. Saçmalık ama bu benden büyüdüğü zaman benden yavaş olması gerekiyordu. Bittin sen Mr. Tonio. Nihai amacım şu anda seni yok etmek. Nihai amacım seni yok etmek Mr. Tonio. Ah, maceramıza tekrar baştan başladık kardeşlerim. DeDeliOyunlar isimli <clears throat> minik gezegen, galaksideki diğer renkli küçük yıldızları yiyerek hayatını idame ettiriyordu. Amacı bir gün kocaman bir gezegen, bir güneş olup, gezegen değil doğru, bir güneş olup yörüngesine yapıştırdığı diğer bütün küçük gezegenleri yemekti. 71 benden uzak dur. Benden uzak dur 71. Bak bak, başarısız parçalanma denemeleri görüyoruz 71'den. Çok uzun bir şey yazmış. Vatandaşın yazdığı şeyi okuyamıyorum. Yine küçük bir intihar denemesi oldu orada. Bir şey intihar etti bana çarpıp. Bu oyunda biraz daha agresif oynasam acaba? <clears throat> Devamlı başka gezegenleri yemeye çalışarak bir oyun mu sergilesem? Ama o zaman da çok fazla parçalandığım için beni başkaları yer ya. Bilemiyorum ki. Çok kararsız kaldım. La tipsize bak ya. Parçalanarak bütün her şeyi yedi. Ana. Kim bu? Bu kimdir? Bu kimdir? Kendini benim güvenli kollarıma teslim etti.
Hay arkadaş ya. Kardeşim, ne zamandır oynuyorsunuz bu oyunu? <laughs> Nasıl bu kadar profesyonel oldunuz bu oyunda? Şu parçalanma işini bir çözemedik ya. Bak şimdi üstüme doğru uçmaya çalışacak adam. Üstüme doğru uçmaya çalışıp yapışıp birden beni yutacak derken benim kadar küçük bir şey için parçalanmazsın değil mi? Agar.io oyununda Sugario diye bir nick vermek. Peki. Dağılın arkadaşım. Dağılın. Bir şey yok. Sabo. Sabo. One Piece'i çok severim ben de. Rahat bırak beni. Tito Yayo Yuyo. Hangi memleketten geldin kardeşim? O nasıl nick? Deminden beri beni yiyen herhangi bir kişinin adı listede var mı diye bakıyorum. Okey listedeymiş. Okey listedeyse okey kadar olmamız demek ki bizi listeleyecektir. Oo, Büşra da listeye girdi. Gurur duyuyorum Türk kardeşlerimle. Çok korkuyorum. Sağdan soldan her an bir yerden bir şey parçalanıp beni yiyecek diye ürküyorum. Bu arada Türklere takım inatla leaderboard'da birinci sırada. Adam birinciliği bırakmam diyor. Birinciliği bırakmam diyor adam. Belki de mor bizim uğurlu rengimiz. Belki de başarıyı morla yakalayacağız. Belli mi olur? Ha şöyle yaptığınız zaman ama beni gerçekten sinir ediyorsunuz. Küçük olmanın avantajıyla önüme geçiyor. Adam pıtır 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 bütün her şeyi o topluyor. Evet, dengeler devamlı değişiyor. Ama değişmeyen bir tek şey var. O da Türklere takım hala birinci. Aa, biraz önceki 71. 71 nasıl listeye girdi? Neler yaptı o 71 ya? Bir başarısız ben miyim burada? Büşra ile Busra farklı şeyler. Büşra ile Busra farklı şeyler. Evet, burada gördüğünüz gibi bölünmeye <laughs> çalışan tek hücreli bir canlıyı sergiledik biraz önce. Diğer mor kardeşimle.
Yine sakin bir başlangıç yaptık. Böyle güzel güzel ilerleyişler birdenbire hunharca, hoyratça ikiye ayrılan bir tane organizmanın bizi yutmasıyla bitiyor ya, gerçekten beni çok üzüyor. Mesela şu Sunboy şu anda patlasa, pörçüklese eminim bizi yutabilecek kapasitede. Bu gerçekten çok üzücü. Bosna geçti yanımızdan biraz önce. Ülkelere başladık. Geri kalan şeyleri bitirdik. Ülkelere başladık. Daniel Ok, seni benim gözüm hiç tutmadı. Sen beni yutabilecek bir abiye benziyorsun. Yetkili bir abiye benziyorsun sen. İtalya, sen de fena değilsin hani. Sen de bir parçalanmana bakar. Şimdi o yüzden biz ufak bölünme çalışmaları gerçekleştirmeliyiz. King 82 tane tac resmi King 8. sıradan listeye girdi. Etrafta başka intihar etmek isteyen yok mu kardeşlerim? Birisi intihar etsin, benim üstüme atlayarak intihar etsin mümkünse. Faji. Fajiv. Gel buraya Fajiv. Oo, Fajiv'e bak. Yeşilin üstüne çıktı, meydan okuyor. Delikanlıysanız gelin diyor. Türkler birden yok oldu listeden. Ne oldu Türklere takım? Ana! Türklere takım birdenbire ışık hızında listeden kayboldu. Herhalde sıkılıp çıktılar. Zirvede bırakalım dediler. Daha fazla işimiz olmaz dediler. USA. Pikachu. Bu yeşiller nasıl çalışıyor acaba tam olarak ya? Evet. İlk yutma hamlemizi yaptık. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. İlk yutma hamlemizi yaptık. Başka bir oyuncunun hunharca üstüne atlayarak onu yuttuk. Sanırım küçüldüğümüz zaman şu şekerlerden yiyerek tekrar büyüyebilme hakkı kazanıyoruz. Çünkü şu anda gördüğüm kadarıyla eğer yanlış görmüyorsam demin o şekerleri yediğim zaman daha fazla büyümüyordum ama şu anda büyüyorum.
Tekrar şeker yeme hakkı kazanmış olmamız gayet güzel. Dediğim gibi bu oyuna ne zaman girseniz kesin bir tane Doge görürsünüz. Her yerde, her yerde, her oyunda bir tane Doge var. Şöyle büyüyüp ondan sonra da şunları ikisini birden yutmak istiyorum. Wow, ben bu işi öğrendim derken şimdi bir şey gelip beni yutacak eminim. Gördüğünüz gibi Doge, Dog, büyük D ile, küçük D ile, gülen suratla, ağlayan suratla her yerde Doge'lar mevcut. Hepinizi Seveyim isimli arkadaşımızın biraz önce yanından geçtik. Belli ki kızmış oyundakilere. Sizin gibi adam olmaz olsun demiş. Arkamdaki küçük dedelioyunları yiyecekler diye çok korkuyorum. <laughs> Birleşip sıradaki parçalanma atılımımız için hazırlanmam lazım. Evet. Birleşme tamamlandı. 3, 2, 1. Hop. Birini daha yuttuk. Bu işi sevdim ya. Çok psikopatça ama bir o kadar da eğlenceli bir şey. Fabian, seni kıstırabilir miyim acaba ben ya? Acaba ben seni kıstırabilir miyim? Haritanın ne kadar yukarısındayız? Fabian, galiba kıstıramadım ben seni. Fabian, galiba sen kaçtın ha. Sana göre çok yavaşım Fabian. Oo, bu hiç olmaz. Bu hiç olmaz. Ava giden avlanır. Fabian'ı yemeye çalışırken orada karşımıza çok büyük bir abi çıktı. Hadi birleşin artık. Birleşin artık. Birleşin, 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 birleşin. Evet, tekrar birleştik. Orada bir Türkiye var. Kıyamam ben o Türkiye'yi yemeye. O Türkiye'yi yemeye ben kıyamam. Bu Sani'yi yemeye kıyarım ama. Sani'yi yemeye kıyarım. Türkiye sağ olsun gelip gelip besliyor bizi. Bizi gelip gelip besliyor Türkiye. Abo, orada bir tane Büşra var. Büşra bize atar yapma Büşra. Büşra bize atar yapma. Au, pardon, pardon Türkiye. Çok affedersin. Yanlış hesap yaptım. Yanlış hesap yaptım Türkiye. Özür dilerim. Bak Büşra ya. Bak Büşra ya. Bu senin yaptığın şimdi oldu mu? Şimdi seni bulup yemek zorunda kalacağım Büşra. Ya demin Türkiye'yi nasıl yedik ya? Ben hiç hesap edemedim onu. Ben onu hiç hesap edemedim Türkiye'yi yiyeceğimi.
Çok kötü oldu ya Türkiye'yi yemem öyle. Vallahi canım sıkıldı şimdi. Kim derdi ki orada yaptığımız o hamleyle Türkiye'yi yiyeceğiz. Ben sadece diğerini yutmak istiyor. İşte bu da acemilik ya. Vallahi kardeşlerim <laughs> kusura bakmayın. Böyle şeyler benim oyunlarımda acemilikten oluyor. Türkiye geldi ne güzel orada ufak ufak bizi besledi. Yanımızda ince ince ilerliyordu bizden destek alarak. Biz tuttuk. Adamın yanındakini yiyeceğiz diye adamı da yedik ya. Böyle şey olmaz. Mars bana katılmaya mı çalışıyorsun derken gerçekten Mars gelip bana katıldı. Büşra 10. sıradan listeye girdin. Yakıştı mı şimdi bu sana? Ha? Büşra mısın bu arada? Busra mısın? Ona da emin değilim ya. Belki de Busra'sın. Bilmiyorum ama dikkat et. Buralarda zemin çok ıslak. Dikkat et ayağın kaymasın. Dikkat et ayağın kaymasın. Ayağın kaydığı zaman orada sana dalmak için ben hazır olacağım. Messi. Messi sen benden büyüksün. Uzak dur. Uzak dur Messi. Seni istemiyorum. Ah Türkiye. Yanlışlıkla seni yemiştim. Yine gelmişsin ya. Bak Sonic de yine gelmiş ya. Vallahi çok üzüldüm şimdi Türkiye. Z ile mi bir şey atıyorduk acaba? X'le mi bir şey atıyorduk? Neyle bir şeyle bir şey atmam lazım bu Türkiye'ye benim. Yardımcı olmam lazım. Neyse ne yapalım? Kader. Öyle kalsın. Biz de şunları yiyelim oradaki. Ah yiyemedik hiç kimseyi. Hiç kimseyi yiyemedik. Boşu boşuna <laughs> bölündük. Sonic sana doğru atarlanırım. Senin orada biz buluşuruz Sonic. Biliyorsun değil mi? Banfoni. Seninle de buluşuruz. Ha, Sonic de beni besledi, defol git dedi. Peki. <laughs> Resmen önüme kemik attı. <laughs> Al dedi bunu git. Rahat bırak beni. Doş. Bob. Oh. Doş'un bir parçasını yedim tamam. Biz de böyle. Asimile etmiyoruz. Yok etmiyoruz. Sadece gerektiği kadarını alıyoruz. Karnımızı doyuracak kadarını. Ondan sonra bırakıyoruz. Yalnız bu sıra bize atar yaptı, bizi yedi diye kızıyorduk ama bu sıra bu işi biliyormuş ya. Baksana bu sıra bildiğin. Hop Netherland. Nereye gidiyorsun? KC. KC.
Seni de yiyeceğim. Vallahi yedim. Vallahi yedim. Dedelioyunlar işte. İşte 9. sıradan listeye girdi Dedeli Oyunlar. Dedeli Oyunlar 9. sıradan listeye girdi. Ama şu anda çok korkuyorum. Parçalarımız birbirinden küçük. Gelip de bize bak şimdi bak fanboy'a bak. Bak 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 benden parça koparmak için geliyor. Bak fanboy benden parça koparmak için geliyor. Bak bak bak. Şu arada yanlışlıkla birleşirsem. Yanlışlıkla birleşirsem. Of mükemmel oldu ama maalesef Messi'ye bir parçamızı kaybettik. Messi'ye bir parçamızı kaybettik. O sırada geri kalan şu iki parçamız birleşirse eğer Messi'den intikamımı çok kötü alacağım. Messi'den intikamımı <laughs> çok kötü alacağım. O Messi ikiye bölünürse bizi yiyemez büyük ihtimalle. Ama şimdi biraz önce bizim yediğimiz bir Dodge ortamda yeterince büyümüş. Evet, birleşiyoruz. Birleşiyoruz ve birleştik. Şimdi ne yapacaksın? Ha? Şimdi ne yapacaksın Messi? Uzaktan uzaktan seni izleyeceğim. Busra neredesin? Busra tamamen yediler mi seni ya? Tamamen yok mu oldun Busra? NASA çok adice bir hamle yaptı. Çok adice bir hamle yaptı NASA. Şuradaki yeşil şey dedim ya, nasıl kullanıyorlar bilmiyorum. Ama galiba ona bir şey atıyorlar. Ona bir şey attıkları zaman değenler parçalanıyor. Ve o şekilde değenler parçalandı. Ve biz de ağzımızın payını aldık oradan. Değişik stratejik hamlelere kurban gitmeye başladık. Bu sefer işte efendim yeşile parça atmalar. Daha değişik hamleler. Ya intikamımızı alacağımız dediğimiz kimse de hayatta kalmadı arkadaş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Biz intikamımızı alacağız, intikamımızı alacağız diyorduk. Oo, bizim olayımız tamamen bitti ya. Vallahi bitti olayımız. Bizi atomlarımızı ayırdılar. Bizi paramparça ettiler. Daha da yiyor birileri bizi. Ve gitti. Evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi en azından listede 9. sıraya çıkmayı başardık. O Busra'nın bize attığı kazığı <laughs> asla unutmayacağım. <laughs> Bir dahaki videomuzda görüşene kadar kendinize dikkat edin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla da destek olmayı unutmayın.